Onlar da demek ki yanlış. Ama belki şu var, oralarda az öğrenci vardı, yani burada daha çok şey var ama buradaki öğrenciler işletme hiçbir tanesi şey, buraya gelenlerin hepsi oradan geliyor zaten.
Merhaba. Merhaba.
Evet, merhabalar.
Tabii yani çok bir de anlamsız oluyor yani. Otomotiv mühendisliği mezunu varken hocayı buraya almayı ben dekanı da aradım bulamadım. Ona da konuşacaktım yani böyle şey olur mu diye. Çünkü bana demek dekan mühendisi buraya yönlendirdiler bizi. Böyle bir şey zannetmiyorum da neyse.
Her neyse çok. Güzel bir yarışma hocam. Yani öğrencilerin yine öğrenciler de şey oldu, proje yarışması.
Değerli katılımcılarımız, öncelikle hepinize hoş geldiniz diyorum. Bugün burada otomotiv endüstrisi ihracatçı birliklerinin Türkiye'de ilk kez gerçekleştireceği otomotiv proje pazarı ve proje yarışmasının ikinci ayağını gerçekleştiriyoruz. İlkini 13 Şubat'ta İstanbul Teknik Üniversitesi'nde yaptık. Sayın konuşmacımız Gökhan Akış bizlerle beraberdi. Yine Sanayi Bakanlığımızdan, yeni adıyla Bilim, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığımızdan şube müdürlerimiz bizlerle birlikteydi. Güzel bir etkinlik gerçekleştirdik. Bugün de umarım Uludağ Üniversitesi'nde yine aynı şekilde iyi bir etkinlik gerçekleşecek. Bugünkü konuşmacılarımız ilk olarak Otomotiv Endüstrisi İhracatçıları Birliği Yönetim Kurulu üyesi, aynı zamanda Beyçelik Gestamp Kalıp ve Yan Sanayi CEO'su Baran Çelik. Sonrasında rally yarışçısı, aynı zamanda Volkicar'ın tasarımcısı Sayın Volkan Işık bizlere tasarımla ilgili deneyimlerini aktaracaklar ve yine Bilim Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'ndan Sayın Pınar Yılmaz da tekno girişim sermayesi desteğini anlatacaklar. Gerçekten faydalı bilgiler bugün yine bizleri bekliyor. Ben ilk olarak etkinliğimizle ilgili konuşmasını yapmak üzere Sayın Baran Çelik'i huzurlarınıza davet ediyorum.
Üniversitemizin çok değerli öğrencileri, değerli konuklar, değerli hocalarım, hepiniz hoş geldiniz. Türkiye İhracatçılar Meclisi Yönetim Kurulu Ar-Ge faaliyetlerinin bütün sektörlerde yaygınlaştırılması amacıyla otomotiv makina ve imalat, elektrik ve elektronik, kimya ve malzeme ile gıda sektörlerinde proje pazarı ve tasarım yarışmaları etkinliklerinin tim koordinasyonu altında gerçekleştirilmesi kararı almıştır. Türkiye ekonomisinin lokomotif sektörlerini içine alan bu girişim içinde bir devlet politikası haline gelmiş diyebilmekteyiz. Son 6 yılın ihracat şampiyonu olan otomotiv sektörünün bunun dışında kalması düşünülemez. Ekonomi Bakanlığı desteği ve Türkiye İhracatçılar Meclisi Koordinatörlüğü'nde OİB olarak, yani Otomotiv İhracatçıları Birliği olarak hem tasarım yarışması hem de proje pazarı etkinlikleri düzenlemekteyiz. Otomotiv sektöründe ilk kez düzenlenecek olan Ar-Ge Proje Pazarı ve Tasarım Yarışması projesiyle öncelikle tasarım konusunda topyekün farkındalık yaratmak istiyoruz. Endüstri mutlaka tasarım, Ar-Ge ve inovasyon konularına yoğunlaşmalıdır diye düşünmekteyiz. Çin, Hindistan ve diğer Güneydoğu Asya ülkeleriyle karşılaştırıldığında ucuz araç üretebilme avantajımız ortadan kalkmış bulunmakta. Bu noktada tasarım, Ar-Ge ve inovasyona ağırlık verip bu alanda güçlü olmak, Türkiye'de üretilen araç ve parçaların katma değerlerinin yükseltilmesi çok önemli.
Gelecek yenilenebilir enerji ile çalışan araçlarda başlıca pazarımız konumunda bulunan Avrupa Birliği ülkelerinde bu yönde dönüşüm başlamış durumda. Biz de bu dönüşüme ayak uydurmalı ve global pazarlarda yer alabilmek, Avrupa Birliği pazarındaki güçlü konumumuzu korumak için yatırımlarımızı bu alanlara yönlendirmeliyiz. Türkiye otomotiv sektöründe Ar-Ge proje pazarı ve tasarım yarışması ile yeni neslin ilgisini otomotiv sektörüne çekmek ve onların sektörün ihtiyaçlarına göre hazırlamayı hedeflemekteyiz. Sektöre gelecek olan insan kaynağının vizyonunu geliştirmek, onları şimdiden tasarım, Ar-Ge ve inovasyon konularına yönlendirmek de amaçlarımız arasında yer almaktadır. Yarışmanın en önemli unsurlarından birisi üniversite sanayi işbirliğinin güçlendirilmesidir. Biz Ar-Ge proje pazarı ve tasarım yarışması etkinliğiyle bu konudaki tüm ön yargıları yıkıp üniversitelerin sanayisiz, sanayinin de üniversitesiz olamayacağını özellikle vurgulamak istemekteyiz. Birazdan yapılacak olan sunumla sizlere proje ile ilgili daha detaylı bilgi vermeyi arzu ediyoruz. Yarışmamızın otomotiv sektörüne katkıda bulunmasını diler, katılımınızı ve desteğinizden dolayı katılımınızdan teşekkür ederiz. Şimdi evet, Otomotiv Endüstrisi İhracatçılar Birliği'ni biraz tanıtmak istiyorum sizlere. İhracatçılar Birliği'miz 1991 yılında 163 milyon dolar ihracat ve 246 üye ile kurulmuştur. Otomotiv endüstrisinin koordinatör birliği olup Türkiye'deki ihracat yapan bütün otomotiv ana ve yan sanayi şirketleri üyeleridir. 2011 yılı itibariyle 18,3 milyar dolar ihracat hacmine ve 4250'den fazla aktif üye sayısına ulaşmıştır. Otomotiv endüstrisinin gelişimi 1960 ve 70'li yıllarda montaj sanayiyle başladı bildiğiniz gibi ve bugün geldiğimiz durumda Ar-Ge tasarım ve teknoloji ve fikri ve sınai mülkiyetler konusunda dünyada sözü edilir bir noktada. Bu sürecin içinde 1970'li 80'li yıllar yan sanayinin gelişimi, 80-90 arası kapasite artışları gerçekleşti. 1990 ve 95 çağdaş ihracat modeli başladı. 95-2000 tam entegrasyon üretim üssü, yani yerlilik oranının ve otomotivdeki montaj sanayinden tam entegrasyon üretim sanayine geçişin gerçekleştiği yıllar.
Bildiğiniz gibi Türkiye'deki motorlu taşıt üreticileri daha çok Marmara bölgesinde konumlanmakta. Bunların içinde Bursa çok önemli bir yeri alıyor. Tofaş, Renault ve Karsan'ın üretim yaptığı şehir Bursa. Bunun yanında Ford Gölcük'te, İstanbul bölgesinde Honda, Isuzu var. Toyota'nın ve Otokar'ın bulunduğu Adapazarı da burada önemli bir konumda. Türkiye otomotiv üretimi, dünya otomotiv üretiminde 16. sırada yer almakta. 2010 yılı itibariyle. 2011 yılında 2010 yılında 1 milyon 95 bin adet olan üretim 2011'de bu rakamında %10 civarlarında üstüne çıkmış durumda. Türkiye'deki otomotiv yan sanayinin yeterliliklerini görüyoruz, kabiliyetlerini görüyoruz burada. Toplamda 4000'den fazla KOBİ, 200 yabancı yatırımcı ve 200 bin çalışanın bulunan 8,5 milyar dolar ihracat yapan bir yan sanayiye sahibiz Türkiye'de. Ve otomobilin hemen hemen tüm aksamlarını, tüm ekipmanlarını, parçalarını üretebilecek seviyede bir kabiliyete, yeterliliğe ulaşmış durumdayız. Bu 2011 yılı 12 aylık üretim rakamları gördüğünüz gibi 1 milyon 200 bin seviyelerin üstüne çıkmış durumda. Burada 330 bin araç üretimiyle Renault birinci sırada. Bunu 307 binle Tofaş, 295 binle Ford Otosan takip etmekte. İhracat şampiyonları ve bildiğiniz gibi de otomotiv sektöründen çıkmakta. Oyak Renault ve Ford o ihracat şampiyonluğunu son 5 yıldır kimseye kaptırmıyor. 2009-2011 taşıt araçları ihracatı verilerine baktığımızda ise toplamda 442 bin taşıt aracı ihracatına ulaşmış durumdayız 2011 senesinde. Ticari araç olarak ise 348 bin araç seviyesindeyiz. Ve toplamında ise 801 bin araç ihraç etmekteyiz. Bu 2009 senesinde 637 bin rakamlardaydı. Şu an 801 bin seviyesine gelmiş bulunmaktayız. İhraç pazarlarımız başlıca baktığımızda ise Avrupa Birliği ülkeleri %72'sini Avrupa Birliği ülkelerine yapmaktayız. Yani Avrupa Birliği ekonomisine çok daha bağımlı bir haldeyiz otomotiv endüstrisi olarak şu anda ve bunu aşmaya çalışıyoruz. 2023 hedeflerine baktığımızda ise 2023 hedefleri çok iddialı hedefler ama bunun yakalanamayacak hedefler değil.
2015 yılın 2023 yılında 4 milyon adet ihracat ve 3 milyon ihracat olarak 3 milyon adet, toplam üretim olarak ise 4 milyon adetli rakamlara ulaşmak istiyoruz ve 75 milyar dolarlık ihracat hedefliyoruz. Bugünkü geldiğimiz noktada 20 milyar dolarlara yakın ihracatımız var. Yani %350, %400 büyüme hedeflenmekte. 2015 yılında ise bu rakamın 50 milyar dolar seviyelerine, yani esas büyümenin önümüzdeki 3-4 yıl içinde gerçekleşmesi hedeflenmekte. Türkiye'de üretilen otomobillerin Avrupa'da ve dünyada kazandığı çeşitli ödüller var. Bunlar çok değerli ödüller. Bu da bizim Türkiye olarak otomotiv üreticisi bir ülke haline gelmemizi sağlayan ana etkenlerden. Ford Connect, Transit Connect dediğimiz model 2003 yılında yılın en iyi vanı seçildi. Fiat Doblo 2006'da yılın en iyi vanı seçildi. Renault Clio 3, şu an Clio 4'ü yavaş yavaş üretime başlamak üzere. 2006'da Avrupa'da yılın otomobili seçildi. Transit yılın en iyi vanı 2007'de seçildi. Bunun yanında otobüs sektöründe Temsa'nın 2008 yılın otobüs üreticisi ödülü var. Fiat Linea, Renault Symbol, Fiat Fiorino, Peugeot Viper, Otokar Vectio, Mercedes-Benz Travego, Ford Transit Connect, Fiat Doblo Cargo, Temsa, Otogar, Toyota Auris ve Corolla Verso modelleri de ödüller aldı. Türkiye'de yapılan diğer modeller ise Honda Civic, Renault Megane, Renault Fluence, Fiat Palio, Fiat Albea gibi modelleri sayabiliriz. Otomotiv sektöründe Ar-Ge proje pazarı ve proje yarışması. Bugünkü toplantımızın da ana konusu bu. Biraz proje pazarı ve proje yarışmasını anlatmak istiyorum sizlere. Amacımız burada ülkemizdeki Ar-Ge ve tasarım kültürünün yerleşmesi ve teknoloji ile bütünleşmesi. Ar-Ge ve tasarım konularında yeterli birikimin oluşturulması, ihracatta katma değerin arttırılması ve yeni teknolojiler ile üretim yapılması, yenilikçi ürünler tasarlanması, yeni tasarımcılar yetiştirilmesinin teşvik edilmesi, üniversite sanayi işbirliğinin güçlendirilmesi, ülkemiz ihracatçıları tarafından özgün ürünlerin üretilip dünya pazarlarına sunulması amaçlanmakta. Bizler Türkiye olarak otomotiv sektöründe 2000'li yıllardan 95-2000'li yıllardan sonraki dönemde gerçekten dünyada sözü edilir bir noktaya geldik. Hem ana sanayi hem yan sanayi olarak. Bu sürecin sürekliliğinin sağlanabilmesi adına artık biz kendi tasarımımızı ve Ar-Ge'mizi yapabilir seviyede ve dünyada bu Ar-Ge ile dünyada bu yaptığımız arabalarla her türlü normu sağlayabilir seviyede olmamız gerekiyor ve bunun için iyi bir mühendislik ekibine, iyi bir tasarım ekibine ihtiyacımız var ve bunun altyapılarını böyle yarışmalarla desteklemek istiyoruz.
Burada proje yarışmasından bahsetmek istiyorum biraz da. Proje yarışması ve proje pazarından bahsetmek istiyorum. Özgün ve yenilikçi projeleri geliştirmek istiyoruz. 4 tane kategorimiz var bu yarışmada ve bu kategorilerde profesyoneller ve üniversite öğrencileri ayrı ayrı ödüllendirilecek. Proje pazarında da gene bu 4 tane kategori var. Üniversite, akademik ve bilimsel araştırma faaliyeti yürüten araştırma merkezleriyle kurum ve kuruluşların projelerinin sanayiye kazandırılması hedeflenmekte. Bu 4 kategorimiz şunlar: ergonomi, yani aracın insana uyumu, kullanılabilirliği, yenilenebilir enerji ve çevre. Şu an enerji dünyadaki en önemli konu halinde ve bu noktada özellikle elektrikli araçların geliştirilmesi noktasında ve çevreye olan emisyonun düşük olan araçların geliştirilmesi noktasında projeler beklemekteyiz. Emniyet ve mekanik fonksiyonellik 4 kategorimiz. Proje yarışmasının ve proje pazarının değerlendirme ölçütleri ise projenin özgünlüğü ve yeniliği, kullanıcıya sağlayacağı fayda, üreticiye sağlayacağı fayda. Tabii sadece kullanıcıya fayda sağlamak yeterli değil, üreticiye de fayda sağlaması önemli burada. Katma değeri artıran tekniklerin geliştirilebilirliği ve uygulanabilirliği ve ihracat potansiyeli. Proje yarışması katılımcı kategorileri iki kategoride, profesyonel kategori ve öğrenci kategorisi, iki kategoride ödüllendirme yapılacak. Profesyonel kategorinin içeriği TC vatandaşı, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak, yurt içinde yurt dışında eğitim veren üniversitelerin otomotiv ile ilgili 2 yıllık ön lisans programları, mühendislik ve endüstri ürünleri tasarım bölümlerinin 4 yıllık lisans, yüksek lisans ve doktora programı mezunu olan tüm serbest veya kadrolu olarak bir kurumda işletmede çalışan profesyonellere açık olacak. Öğrenci kategorisi ise Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olan yurt içinde ve yurt dışında eğitim veren otomotiv ile ilgili 2 yıllık ön lisans programları ile mühendislik ve endüstri ürünleri tasarım bölümlerinin 4 yıllık lisans, yüksek lisans programlarına kayıtlı öğrencilere açık olacak. Proje pazarı ise akademisyenler, yüksek lisans ve doktora öğrencileri, sanayiciler, profesyonel olarak çalışan şirketler, bireysel ve ekip katılımı sağlayabilir olarak belirlendi. Ekip katılımlarında tüm ekip üyeleri ilgili kategorideki bireysel başvuru koşullarını sağlamalı, bir kişi ekip lideri olarak bildirilmeli. Burada ödüllerimiz 4 ayrı grupta ödüllendirme gerçekleştirecek. Profesyonel ve öğrenci kategorilerinde olmak üzere ve toplamda 152.000 TL'lik bir ödülümüz mevcut.
Ayrıca Ekonomi Bakanlığı tarafından yapılacak değerlendirme sonucunda 2 yıl süreyle yurt dışında eğitim imkanı kazandırmak istemekteyiz. Kazanılacak. Ödül tablomuz bu şekilde. Birinci, ikinci ve üçüncülere profesyonel ve öğrenci kategorilerinde ve 4 ayrı konuda ödüllendirilme yapılacak. Proje yarışması.